Sildim anne yeter ya Hızlı ol biraz hızlı Daha iki gün önce temizlik yaptık Nereden çıktı şimdi bu Hadi bak buralar bal olacak Kim geliyor ya bu kadar önemli mi Geldiğinde görürsün Al bakayım şunları hadi tozlar al Başlayacağım her gün temizliğe ya Kül kedisinden farksızım resmen Arkadaşlar kanala abone olup En az 100 bin like yaparsanız sevinirim Yeter ya bıktım ya Ana geldiler <laughs> Kız hoş geldin Mende bu sefalar getirdi. Hoş bulduk Ayşe. Bizim kızla günlük temizliğimizi yapıyorduk. Bilirsin çok titiz bizim kız. E, seninki gelmedi mi? He, benimki akşam gelecek. Önce siz bir konuşun dedi bakalım. İyi bari geç bakalım içeri geç hadi. Geçelim tabii şekerim ben ve bileziklerim. Hayır ya bu kadın mı geldi? Nefret ediyorum ben bu kadından. Ay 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 ay. Anam anam anam. Ay bileziklerim yamulmuş. Tabi. buraları. Şimdi de e, sevdim senin kızı. Yapsın evden mi kaçsam? Ha, buldum. Okulda yaz etütleri başladığı için okula gitmek zorundayım diyebilirim. Tek yapmam gereken bizimkileri aramak. Aç Berra aç. Alo Berra. Şey çok acil bizim eve gelebilir misin? Gelemem canım. En son acil dediğinde ne olduğunu Neden? gördük. Ayrıca şu anda ödevleri bitirmeye çalışıyorum. Berra bu sefer gerçekten çok... Görüşürüz. Tamam. Görüşürüz. E hadi seni şu kızı bir çağır da bir şeyleri ikram etsin bize. Berkcan aç artık. kesin uyuyor. Su Mine! Mine! Mine. <laughs> Mine! Ders falan çalışıyor herhalde. Niye gelmiyor anlamadım. Ben bir çıkıp bakayım mı? Ben şimdi ona duyurmasını bilirim kız. Kız! Mine. Bu kadarını bitkisel hayattaki bir insan bile <laughs> duyar. Sanırım inmek zorundayım. Evet. Biri beni mi çağırdı yoksa bir ses mi duydum? Eğer bir ses duyduysam yukarı çıkabilirim. Kız ne demek seni mi çağırıyor? Deminden beri bağırıyorum burada. Komşular bile dışarıdan bize bakıyor. Merhaba Mendebur teyze. Kız bana bak senin bu kızla işitme kaybı falan mı var ya evet tabi kulaklarım sıkıntılı benim. Yok canım tırp gibidir benim kızım. Ha yani. Ne dedin Anlamadım ne dediğini duymuyorum ya ben. <laughs> şey dememiştim. Gelin. Ne? Gelin. Ne gelini be? Bak isteyince kulakları nasıl duyuyor bunu? <laughs> Bakalım gözleri de göreyim mi? Al bak. E Hasan abi değil mi bu? Kız abi deme lazım olur dimi? Bakmayın da sizde biraz fazla kilolusunuz o zaman. İnsanları dış görünüşüyle yargıladığınıza göre. Dile bak Dile. Papaç gibi maşallah. Sen şimdi kaça gidiyordun? Lise 2'ye geçiyorum. Aysel bu bayağı küçükmüş ya. Üniversite okuyacak mı? Okuyacağım diyor da işte. Okuyacağım diyor da derken tabii ki okuyacağım. Ya sana mı sorduk? Annenle konuşuyoruz şurada. Sonuçta annen izin verecek ya vermeyecek. Aysel bizim o kadar zamanımız yok söyleyeyim. Bana geliyorlar anne. 18 oldu mu bu iş? Anne. <laughs> Yani şey... Öksürük krizi. Kaç çocuğun olsun istersin? Söyle bakalım. Ne bileyim ben ne çocuğu? Ben daha 16 yaşındayım zaten. Yap kızım işte 18'inden sonra. Şu an öyle bir düşüncem yok. Uzun zamanda olmayacak muhtemelen. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Kız hadi git git. Bize bol köpüklü bir Türk kahvesi yap da. Görelim bakalım onlar atmayı. Yalnız mesle. benim okuldan bir etiket. hizmet etmekten daha önemli ne işin olacak? Hadi kayınvalide ah oh, mendebur teyzen doğru söylüyor. Hadi bakalım bize bol köpüklü bir Türk kahvesi hadi mine. Yaparım tabi. Yaparım. Geri kalan günlerde. Aa, a, a. o eliyle bir şeyler mi yaptı orada? Yok canım ne yapacağım ki? Gerçekten Türk kahvenize de başlayacağım size de başlayacağım. Keşke okullar açılsaydı ya bıktım bu evden. Bir de bol köpüklü istiyor hanımefendi. Tabi canım yaparım ben sana bol köpük. Hiç merak etme sen. Anneme de kıyamıyorum ki. Anneminkine de mecbur tüküreceğim. Suden hadi aç. Ya. Nerede kaldı kahvemiz? Geliyorum ya geliyorum. Vahiy yoluyla inmiyor herhalde bu kahveler. Alo Suden az. Beni çok acil buradan kurtarman lazım lütfen. Bu bir bant kaydıdır. Aç Miami'deyim. Hmm. Beni sakın aramayın, sormayın. Bye. Allah, Allah. geldim geldim alın bakalım şu sizin kız bak bu becerikli ha biraz fazla bile köpürmüş afiyet olsun biri doğal köpük diğeri yapay bana bak içine geçen gibi abuk subuk bir şey koymadın değil mi kız saçmalama anne tabii ki atmadım belki biraz <laughs> Güzel, güzel. Hamar attık testini geçiyor bu kız. Beğendiniz mi? Bu kadın gerçekten midesiz. Aha, afiyet olsun canım benim. Aha, bakın bakın bakın. da hanım hanımcık çıtı pıtı güzel mi güzel bir gelin görüyorum. Bir dakika yoksa siz şu anda... Aha geldi. E, kurtarıcım geldi. Hoş geldin Asa. Selamünaleyküm babaanne. Babaanne mi? Ay ben sana demeyi unuttum. Bizim oğlan geçerli kaza geçirdi. Kafayı vurdu. Hiçbir şey hatırlamıyor Anlamış. şimdi. Doktor düzelecek dedi ama bakıyoruz işte biz de. Ne yapıyorsun oğlum? Tanımadı da beni. Tanımadı seni tabii. Beni, beni zor tanıyor. Sen nasıl mısın? bana bak. Ha. Git şimdi içe. Çiçekleri, çiçekleri doğru Mine. Albacım Al bacım çiçek. O mine değil, o mine değil. Ne bakıyorsun lan deşi? De ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan? Kurtarıcım derken bundan bahsetmiyordum. Tamam. Aa. Al bacım çiçek. Ar Çiçekler bayandır, bayanlar çiçektir. Çiçek senin babandır. Ne oluyor burada? Bir artık bana açıklama yapabilir mi? Şş, oturun bakalım, oturun hadi. Şimdi Mine'cim, benim oğlum genç Dalyan gibi bir delikanlı. Parası da var maşallah. Ahmet abi. Dur bir abi deyip dur. Ya siz kafayı mı yediniz artık? Anne ne diyor lan bu kız? Lan mı? Abim abi mi abi bu. Şey var ya senin kafanda parçalarım. Tamam abla sakin ol da hayırdır yani. En büyük aşklar da nefretle başlar demişler, değil mi kızlar? <laughs> Tabii bence de. Ne aşkı ne saçmalıyorsunuz siz? Açık açık konuşun yoksa birazdan gerçek çığlık atacağım. Madem öyle söylüyorum o zaman benim oğlan geldi zaten kaç yaşına Mine. Bu kazadan sonra da bir çok değişti böyle bir embesine döndü vallahi anlamadım ama doktor düzelecek diyor hiç merak etmeyin. Sen de 18'ine girer girmez benim oğlanla evlendireceğiz. ne? Fıtı fıtı Şimdi bir şok geliyor ne? Ne kız yamulmuş ama senin ruhun evet kara. oğlunu başkalarına vermeye çalışıyorsun. Aa, i̇nsan gelecekteki kayınvalidesine böyle sözler mi söyler? Terbiyesiz. Ay, çıldıracağım ben ya. Gerizekalılar ben odama çıkıyorum. <laughs> Beğendi abi beni kerata. İlk çok tabi normal yani. Hani zamanla alışacaktır. Ara ara biz onları görüştürürüz zaten. Aysel 18 yaşına var da. Hay Allah ya. Yanlış bir şey mi yapıyoruz acaba? Ebubekir Bekir Sıddık. Çok acil bizim eve gelmen lazım. Neden diye sorma. Sadece kız gibi görünerek bizim eve gel. Çok acil lütfen. Kim ki şimdi? Aa. Sen kimsin kız? Merhaba ben. ben merhabalar. Şey ben Mine'nin okuldan arkadaşıyım da. Evet, etüt vardı bugün yaz etütü. Biz Mine ile etüte gidi etüte et gidecektik et Mine ile Allah Allah. Mine hiçbiri gelecek falan demedi bana bugün. Adı neydi kızım senin? şey ben evime kapım. Merda ben teyzeciğim. Etütten arkadaşıyım Mine'nin. Ha iyi bakalım hadi geç. Mine yukarıda odasında. Teşekkür ederim teyzeciğim. <Sorga 'yón> <Satürklerin> assim, <Satürklerin Obsessiz felse2001> Yeni Febrez Banyo. Her sifonda kötü... <laughs> Bu halin ne? Annem beni nasıl atlattın? Tabii ki şöyle. Merhaba teyzeciğim beni içeride mi? Tamam buna gerçekten kandılar mı? Ben profesyonelim. Ee, ne oldu anlat hadi. <laughs> Görücüler geldi. Bir dakika nasıl yani? Bayağı görücü mü? Bayağı görücü Hangi devirdeyiz biz? Bilmiyorum gerçekten çıldıracağım artık ben bu evde Benimlere etüt için geldiğini söyledin mi? Evet söyledim Etüt'e et, et, gideceğiz et, et, teyzecim et, et. Nereye gidelim? Bizim orada bir park var belki kafayı dinleriz Tamam ben hemen toplanıyorum Lan Ben hayal mi görüyorum yoksa daha demin sen erkek miydin? Mecik Benim bayan nerede? Mecic. Benim gelecekteki eşimin yanında benden habersiz bir erkek duramaz oğlum. Gelecekteki eş derken? Biz mi ile evleneceğiz? Nasıl lan lan. Beynim oynuyor ya. Lan, bir kız oluyor bir erkek oluyor anlamadım ben ya. Aç yüzünü aç. Al açsın birader. Ne işim var oğlum lan burada? Lan bak öldürürüm seni ha. Allah Allah. <laughs> ne yaptın? Sanırım en baştan yapmam gerekeni yaptım. Uyanınca ne olacak annenler? Uyandığında her zamanki gibi tüm beyni sıfırlanır herhalde ne bileyim. Sonuçta çarptıkça sıfırlanıyordur. Neyse hadi ki şunu. Anne çabuk gelir misiniz? Ana! Kız ne olmuş ya buna? gibi yatmış yani. Ahmet abi kafasını duvara çarptı ve yere düştü. kaldırıp da koltuğa yatıralım bari. Ama yok görmüyor mu? Eşek ölüsü gibi yatıyor. Nasıl kaldıracağız biz onu yatsın zıbarsın. Size yardım etmek çok isterdik ama bizim Sema ile acilen etüte gitmemiz lazım okula. Melda ya. yani ben de teyzeciğim. İyi bir kıza benziyor Melda. Mineyi gözünün önünden ayırma da erkeklere de yanaştırma. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz Ahmet abi. Görüşürüz. Kız mendebur benim mine bu oğlanla olmaz. Ay sen neyi vermiş benim oğlum? Ah kafam. Yok kız vallahi ben vazgeçtim. Kurtulduk mu? Yani tam olarak sayılmaz ama en azından şimdilik. Hadi gel. Bu arada kurtulmamın şerefine en az 100 bin like atarsanız sevinirim. Gidelim. Ve kanala da abone olmayı unutmayın. Aha gidiyor kızlar bak. Hadi görüşürüz anne uyandı o nerede diyorum ben sana minik seviyor o değil güzeller güzeli olan oy bakışına kurban oldum ama hamile kızı diyorum anne nerede ayırıyor bu yeni talimimiz belli oldu aldı bu iş <laughs>